Arkadaşlar bugün e, Snapchat'e bakıyoruz. Burada oyunlar var. Bakın şu oyun beni gıcık ediyor. Al, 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 al. Bak olmuyor, olmuyor. Bir oyun. Neymiş bakalım. Bunu geçelim. Böyle bir şey var. Burada böyle bir şey var. Bakın. Burada küçük bir şey alabiliyorsun. Buradaki ekran değiştirip şu cimri koy. Böyle bir tip mi var? Bu küçük eden oyununu yapacağım. Bu. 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 Olmadı. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Hadi. Olmuyor valla. Hi hi hi. Yüzüm gitti ya. Ya bu nasıl bir şey? Olmuyor. Allah Allah. Buna bakalım. Ne bu lens, bu olmuyor da. Bakın bu oyunu çok seviyorum. Böyle böyle basıyorum yallah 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 yallah. Şu ana kadarki rekorum dört. Önceden yapmıştım. Evet arkadaşlar burada böyle dişlerim var benim. Bunları çok seviyorum. En çok da bunu seviyorum. Bakın böyle mesela elimi kaldırınca bunu böyle bir şeyler yapabiliyorsunuz.
Kapatıyorum, hadi bakalım yapabilecek misiniz, siz de yapın. Kazandım, gözümü kapatmadan kırptım. Lan bu ne ya? Bakın bunu da çok severim. Hadi görüşürüz.
Kimle konuşuyor?